Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle deprem psikolojisini nasıl yenebiliriz? Deprem sürekli zihnimizde duruyor. Hocam geceleri uyuyamıyorum, ders çalışmalı mıyım? İşte L G S'de ne yapacağım? Buna benzer birçok soru geldiğini gördük. Hem yorumlarınızı cevaplamak hem de konuyu genel olarak özetlemek anlamında kısa bir video hazırladık. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi öncelikle Türkiye deprem tehlike haritasına baktığımızda şunu bilmemiz lazım ki ülkemiz bir deprem ülkesi ve Doğu Anadolu fay hattı, Kuzey Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattı olmak üzere üç temel fay hattımız var. Bu fay hattı üzerine yer alan kentlerimizde eğer sağlam binalar yapılırsa, depreme karşı önceden önlemler alınırsa ülkemiz huzur içinde yaşanabilecek bir yer. Ama eğer önlemimizi almazsak bu durumda deprem anında çok büyük tehlikeler, sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Tabii ki bu sarı arazilerde, yani depremden tehlikesi biraz daha zayıf duran yerlerde de risk var. Dikkatli olunması lazım. Dünyada birçok yerde deprem riski var. Mesela Japonya'ya bakarsanız kıpkırmızı. Buralar hep böyle fay hatları, levha sınırları. O yüzden de buralarda çok ciddi depremler oluyor. Ama önlemler alındığı için, sağlam binalar yapıldığı için buradaki can kayıpları daha az olabiliyor. Burada şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Deprem değil, hazırlıksız yakalanmak bizi öldürebiliyor. Hazırlıksız yakalanmaktan kastımız nedir? Sağlam binaların olmaması veyahut da deprem anında gereksiz yere heyecan yaparak e, yanlış davranışlar sergilemek. Şimdi deprem öncesinde alınacak bazı önlemlere baktığımızda yerleşim alanları fay hatlarına kurulmamalı. Bunu söylemiştik zaten. Konutlarda sağlam malzeme kullanılmalı. Deprem tatbikatları yapılmalı. Okulumuzda veyahut da mahallemize eğer deprem tatbikatları yapılırsa bunları dikkatli bir şekilde uygulamalıyız. Çök, kapan ve tutun hareketi öğrenilmeli. Yani deprem esnasında koridorlara, asansöre, merdivenlere koşmak yerine çök, kapan, tutun hareketi bizim hayat üçgeninde kalmamızı sağlıyor ve depremden en az hasarla kurtulmamızı sağlıyor. Şimdi sizlerden gelen soruları hızlı hızlı cevaplayacağım. Ardından da bu videonun altına atacağınız yorumları da başka bir videoda afet eğitimi dersimizde sizlerle cevaplayacağız arkadaşlar. Öncelikle odaklanamıyorum, deprem olacak korkusuyla ders çalışamıyorum, ne yapmalıyım şeklinde birçok yorum geldi. Arkadaşlar eğer böyle bir durumdaysanız lütfen ders çalışmayı bırakın. Yani şu anda ders çalışmanıza gerek yok. Ama deprem korkusunun belli bir süre sonra biteceğini de bilmeniz lazım. Bu endişe zaman içerisinde kaybolacak ve o zaman derslerinize sıkı sıkıya döneceksiniz. Zaten bilhassa L G S öğrencileri için söylüyorum. İkinci dönem konuları müfredattan çıkarıldı. Sadece birinci dönem konularından sorumlusunuz. Dolayısıyla bu korkuyu yendikten sonra sıkı sıkıya çalışıp bu kalan sürede de konularınızı yetiştirebilirsiniz. Yine öğrencilerimizden gelen önemli bir soru da bu. Depremden çok korkuyorum, ne yapmalıyım? Arkadaşlar kaygılı, endişeli olmanız çok çok normal. Bu süreci yaşamamız gerekiyor ama sonrasında böyle devam etmeyecek. Kaygımız, endişemiz, korkularımız azalacak ve zamanla da tamamen yok olacak. Yani depremi yaşamış, depremde yakınlarını kaybetmiş, depremde çok büyük travma yaşamış insanlar dahi belli bir süre sonra normal hayata dönüyorlar. Belli bir süre zarfında bu bazen iki ay, bazen üç ay, bazen dört ay olabiliyor. Normal gündelik hayattaki rutinlerini rahatlıkla yapabiliyorlar. Dolayısıyla şu anda yaşadığınız endişeler çok normal. Zamanla bunların hepsi ortadan kalkacak arkadaşlar.
Deprem ne zaman olacak? Evet, sosyal medyada buna benzer haberler görüyoruz. İşte bu hafta deprem bekleniyor. Gelecek ay İstanbul'da deprem geliyor. İşte Ankara depremi yaklaşıyor. Böyle şeyler tamamen uydurma bilgilerdir arkadaşlar. Depremin nerede olacağı bellidir ama ne zaman olacağı asla belli değildir. Yani beş yüz yıl içinde de olabilir, beş saat içinde de olabilir. Şöyle göstereyim size az önceki haritayı. Türkiye'de depremin nerelerde olabileceği, yüksek ihtimal nerelerde olabileceği bellidir. Zaten bakın şu kırmızı çizgilerin olduğu şehirleri okuyorum. Hatay, Adana, Kahramanmaraş, Adıyaman, Elazığ, Bingöl, Erzincan, Tokat, Amasya, Bolu, Düzce, Sakarya, Kocaeli, İstanbul'un kıyı kesimleri, Tekirdağ, bakın İzmir. Buralar hep ülkemizde deprem olan yerler, deprem olmuş yerler, yine olma ihtimali olabilecek yerler. Dolayısıyla depremin nerelerde olabileceği belli. Ama, ama depremin ne zaman olacağı belli değil. Kahramanmaraş'ta yıllardır, yüzyıllardır, belki on yıllardır deprem olacağı biliniyordu, bekleniyordu. Yakın bir zamanda oldu. Ülkemizin başı sağ olsun. Allah'tan rahmet diliyoruz vefat edenlere, yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Ama bir dahaki deprem ne zaman olur? Veyahut da işte İstanbul depremi ne zaman olur? Bunu bilim insanları kesinlikle tam tarih veremiyor. Dolayısıyla depremin ne zaman olacağıyla alakalı herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla biz depreme karşı her an olacakmış gibi hazırlıklı olmalıyız. Ama hiç olmayacakmış gibi, yani uzun yıllar, belki üç yüz beş yüz yıl olmayacakmış gibi de normal derslerimize, çalışmalarımıza, günlük hayatımıza devam etmeliyiz arkadaşlar. Her an deprem olacak endişesi gereksiz bir endişe. Deprem korkusuyla geceleri uyuyamıyorum şeklinde de yorumlar görüyoruz. Arkadaşlar bunu da az önce söylediğimiz şekilde cevaplıyoruz. Uzmanlar, travmatoloji uzmanları, klinik psikologların söylediği üç ay içerisinde, maksimum üç ay içerisinde normale dönüyoruz ve artık uykularımız eski düzene geliyor. Sürekli lambalara bakıyorum, bu durum nasıl geçer? Arkadaşlar kendinizi sakın sakın filtrelemeyin. İşte lambaya bakmayayım, dışarı bakmayayım, kafamı kapat. Hayır hayır, öyle yapmanıza gerek yok. Bu süreç zamanla geçecek. Bu yaşadığınız endişelerin hepsi bitecek. Dolayısıyla kendinize zaman tanıyın. Acınızı, korkunuzu, endişenizi, üzüntünüzü yaşayın ama bu zamanla bitecek. Bizler de deprem sonrasında gerçekten çok büyük üzüntüler yaşadık. İnsanlara yardım edememek veyahut da onlara yardım etsek bile elimizin kolumuzun her yere yetişememesi bazen bizi üzdü. Ama zamanla milletçe birlik olduğumuzu görüp yaraları sarabildiğimizi görmeye başladık. İnşallah da tüm yaralarımızı zamanla saracağız ve depremden etkilenen o kentlerimizi eskisinden çok daha sağlam binalarla çok daha güzel yerlere dönüştüreceğiz milletçe inşallah. Ailem sürekli ders çalış diye baskı yapıyor. Ne yapmalıyım? Arkadaşlar ben de sizin yaşınızdayken, öğrenciyken benim annem babam da ders çalışmıyorsun, ders çalış, çalışmalısın, bak komşunun çocuğu çok çalışıyor, sen çalışmıyorsun şeklinde gerçekten beni e, üzen, e, beni sinir eden <laughs> yorumlar yapıyorlardı. Şu yaşıma geldim hala bak yemek yemiyorsun, kendine dikkat etmiyorsun diye. Anne babalar hep böyledir. Anne babalar evlatlarını canından çok sever bak. İnsan canını sever değil mi? Yani ölmek istemez. Evlatlarını ondan bile daha çok seviyor. Dolayısıyla anne babalar bazen kendi canından çok sevdiği çocukları için onların sinir olduğunu bilmese bile sürekli ders çalışırlar. Peki bu sorun nasıl halledilebiliyor? Bu sorunla alakalı uzman psikologların önerdiği yöntem şu.
Anne ve babanıza bir randevu vereceksiniz. Diyeceksiniz ki anne mesela bugün günlerden örnek veriyorum çarşamba olsun. Anne babanıza diyeceksiniz ki baba, anne perşembe günü akşam yedide sizle çok önemli bir şey konuşacağım. Onlar şaşıracak. Acaba oğlumuz, kızımız bize ne diyecek diye. Bak çok çok önemli bir şey konuşacağım. Lütfen akşam yedide herkes hazır olsun diyecek. Onlar Allah Allah ne diyecek ki, ne açıklayacak bize, ne oldu diye merak edecekler. Sana soracak neydi neydi? Hayır söylemeyeceksin. Çünkü defalarca söyledin anne bana çalış deme, sinir olayım dedin ama dinlemedi, öyle değil mi? O da sana sürekli çalış dedi, sen de onu dinlemedin. O zaman akşam yedide bunu konuşacağız diyeceksin. Sonra akşam yedide onlar toplanacaklar. Herkes heyecanlı. Diyeceksin ki sadece bir cümleyle ve bir kez defalarca yinelemeden. Anne baba beni çok sevdiğinizi biliyorum. Sürekli bana çalış dediğinizde bu benim çalışma motivasyonumu artırmak yerine daha da azaltıyor. Hiç çalışasım gelmiyor. Siz bana hiçbir şey söylemeyin. Ben gayretli bir şekilde çalışacağıma size söz veriyorum deyip bitirin cümleyi. Sonra da kaçın arkadaşlar. <laughs> Belki terlik gelebilir. <laughs> Şaka bir diyorum. Hemen ardından kaçtığınızda, daha doğrusu oradan uzaklaştığınızda onlarla polemiğe, diyaloğa ama öyle sen de çalışmıyorsun ki. Hayır. Bunu söyleyip kalkın. Onlar bu konunun sizin ne kadar önemli olduğunu anlayacaklar ve sizi sürekli uyarmaktan vazgeçeceklerdir diye söylüyor uzman psikologlar. Bu yöntemi uygulayan birçok öğrencim başarılı olduğunu söyledi. İnşallah sizler de eğer aileniz size böyle baskı yapıyorsa onlara bu şekilde çok önemli bir şey açıklayacakmış gibi randevu verip bir kısa cümleyle anlattıktan sonra inşallah derdinizi izah edebilirsiniz. Arkadaşlar afet eğitimi derslerimiz devam edecek. Sizleri çok seviyoruz. İnşallah ülkemizde yapılacak çalışmalarla, inşallah okullarda verilecek afet eğitimi dersleriyle bizler bu doğal afeti yani deprem afetini ileriki zamanlarda karşılaştığımızda bu kadar sıkıntılı atlatmayacağız. Daha az, hafif yaralarla, daha küçük yaralarla hatta hiç yarasız atlatacağız. Bu ülkenin geleceği sizlersiniz. Lütfen derslerinize sıkı sıkıya çalışın ve bu ülkeyi daha yaşanabilir, daha sağlam, evlerin yıkılmadığı, kalplerin, gönüllerin yıkılmadığı bir hale getirin arkadaşlar. Bunun da yolu tabii ki çalışmaktan geçiyor. Her zaman söylediğimiz gibi cehaletle savaş, yani ders çalışmak, düşmanla savaştan çok çok daha önemli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.